Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle futbol videosu çekiyoruz. Futbol hareketler göstereceğim. Birincisi gökkuşağı. Böyle gelip böyle alıyorsunuz. Böyle. Sonra böyle yapıp böyle sıkıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle de vuruyorsunuz. Topunuzda. Tam şuranızda kaldırıp buranıza da vuruyorsunuz. Göstereyim, olmayabiliyor bazen. Gördüğünüz gibi oraya gitti, olmadı. Şimdi alıyorum. Tekrar yapacağım. Olmadı. Dediğim gibi ayağınızı buraya koyuyorsunuz. Böyle çekiyorsunuz. Buna da vuruyorsunuz. Tekrar yapayım. Onun bu hali de var. Ben burada yaran olduğu için yapmıyorum. Bunda da aynı böyle böyle çekiyorsunuz. Ama buna daha çok alışık var. Buna daha az oluyor. <clears throat> Şöyle birazcık öne geçeyim. Çünkü yukarı gidiyor bayağı. Nerede genç? Olmadı. Şuradan da yapayım. Yani anladınız siz muhtemelen. Şimdi ikincisi Ronaldinho çalım. Göstereyim arkadaşlar. Bunun adı makas. Bu makas arkadaşlar. Böyle yapalım. Yapalım. Şöyle daha iyi yapılıyor. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Çünkü çalım da öyle. Birazcık şuraya geçeyim. Şöyle şöyle yapıp buradan böyle geçirip sonra buradan böyle yapıp böyle böyle yapıyor. Oradan muhtemelen bacak arası geçiyor. Bacak arası yapamadım. Tekrar yapıyorum. Şu en sondakini yapamadım tek. Onu da yapayım. Heh, oldu. Arkadaşlar yine gökkuşağlı çalım yapacağız. Burada Ronaldinho gökkuşağının birleşim noktası. Neymar'ın gitti bu sefer. Gördüğünüz gibi. Yapıp rakibin böyle üstünden geçiyor. Tam gerçek yapışı bu. Buradan zıplayıp havada yapıyor. Bak arkadaşlar burada top olduğunu düşünün, şu an yok. Böyle zıplıyor, böyle yapıyor. Zıplıyor. Böyle. Şimdi onu deneyeceğiz. O da çok güzel, çok zor yapılıyor arkadaşlar. Bir kere yaptım. O da çok şans olsaydı.
Olmadı. Bunu zıplayarak yapıyorsunuz. Top böyle zıplayıp böyle vermeniz lazım. Ve topunuzu da böyle vurmanız. Deneyeceğim. Oh, olmadı. Ben bu sefer yapacağım. Çok zor. Ama antrenman oynarsanız siz yapabilirsiniz belki. Böyle zıplayıp böyle kaldırıp havada vuruyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Tabii ben şu an yapamadım. Şimdi böyle tekrar tekrar göstereceğim. Böyle zıplıyorsunuz. Havada da bunu. Havada da gökkuşağı yapıyorsunuz. Arkadaşlar. Şimdi şu örneği. Burada ses çıkarmayacağım. Hemen sessiz olacak. Ama şu bilgiyi vereyim. Böyle gelip ayağınız böyle, böyle koyuyorsunuz. Güzel şut çekmek istiyorsanız. Ronaldo öyle çekiyor. Ve havadan gitmesini istiyorsanız şunu gördüğünüzde gördüğünüz gibi topun tam altına gireceksiniz. Şuradan şöyle. Ve topa bak arkadaşlar bu. Şöyle gidip ayarlarsınız. Şöyle birazcık far sola gidip o da öyle yaprak gitmesi sağlayıp tam 90'a gider. Bu da bir şey. İşte örnek. Ve sağ solda tam buranızda topun isterseniz yukarıda tam altına girip böyle yaparak o böyle kaldırıp şöyle yaparak gider. Fazla şu 2 dakika burada gösterebilirim. Küçük zaten. Öyle topun dönmesiyle o tarafa gidiyor. Şimdi yapayım. Bakın. Böyle. Havadan gitmesini istiyorsanız. Şimdi şu çekeceğim direkt onu. Bakın gitti. Arkadaşlar. Ayak içi zaten onu herkes biliyordur. Tam buranızda topun tam burasına vuruyorsunuz. O da böyle. Ama da havadan gitmesini istiyorsanız tam aşağıya. Normal girmesini istiyorsanız yukarıdan böyle. Şimdi o şutların hepsini yapıyorum. Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Arkadaşlar, şutlarımız bitti. Şimdi Roberto Carlos şutunu gösteriyorum. Topa böyle gelip böyle vurduğu için aslında orada şöyle yapıyor. Bu da topun yönünü değiştirip oraya giderken buraya gitmesini sağlıyor. Yani bu. Böyle olup yukarıdan gidiyor. Sonra tam bu 90'a giderken böyle yönünü değiştirip bu 90'a gidiyor. Arkadaşlar. O da öyle yaparak gitmesini sağlıyor. Şimdi onu yapıyorum. Böyle yapmıyor. Az önce yaptığım gibi. Şunu yapmıyor arkadaşlar. Şöyle yapılıp böyle yapmıyor. Böyle yapmıyor. Direkt şu. Bu. Bunu yapıyoruz. Bakın oraya gitti. Mesela. O da zor. Şu şeyi yapmayı unuttuğunuzda daha kötü oluyor. Tabii size kalmış. Mesela bu sefer iyi 90'a gitti. Tekrar 90'dan vurayım. 90'dan yukarı. Birazcık çıktı. Üst direkt. Top kontrolü. Top kontrolü demek arkadaşlar. Ayağınızı buradan tutmak demek. Arkadaşlar. Onda böyle havadan yaparsanız çok iyi oluyor. Yapamadım. Ayağınızı böyle yapıp indiriyorsunuz. Top başka tarafa gitmiyor. Şuraya yapalım. Gelin.
Olmadı. Korna çaldı. 1, 2, 3. Böyle olacak. Anlamışsınız. Bu arada burasını yapıp şöyle tutup indireceksiniz. Yani bu. Şöyle göstereyim, bunu yukarı atıp yukarıdan böyle gelip havadan böyle indirmeniz lazım. Anladıysanız tamam. Final çalım. Bunu söylemeden kendi çalayım. Düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar, burada video bitti. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.